Senter xDSL Tester ile IPTV ölçümü yapmak için ilk olarak IPTV hattını cihaza bağlıyoruz. Daha sonra IPTV test tuşuna basıyoruz. Başla tuşuna basıyoruz. Ekranda 000 değerlerini gördüğümüz zaman ana ekran tuşuna basıp ana ekrana dönüyoruz. VLC oynatıcısını başlatıyoruz. Daha önceden girmiş olduğumuz TRT adresine tıkladığımız zaman ekrana görüntümüz geliyor. Bu noktada ekrana basıp 3 nokta tuşuna basıyoruz ve açılan pencerede oynatıcıyı seçiyoruz. Tekrar ana ekran tuşuna basıp IP'ye bastığımız zaman cihazın ölçümlerini görebilirsiniz.